Finansal olarak zorlanan insanların sık sık aynı sözleri söylediklerini gözlemledim. Ve sorun şu ki, bu ifadeler aslında bilinçaltımızda gizli bir programlama gibi çalışıyor ve sessizce finansal başarısızlığa zemin hazırlıyor. Bu videoda parayla ilgili asla söylememeniz gereken 5 ifadeyi, neden tehlikeli olduklarını ve bunların yerine ne söyleyebileceğinizi anlatacağım. Birinci ifade. Bunu biri benim için hallediyor. Partneriniz, muhasebeciniz, finans danışmanınız veya çevrenizdeki biri. İlk bakışta mantıklı görünebilir. İşleriniz hallediliyor, siz rahat ediyorsunuz, belki de akıllıca bir delegasyon yapmışsınızdır. Başkasına güvenebilmek, bazı sorumlulukları devretmek kulağa gerçekten iyi bir fikir gibi geliyor. Ama yıllar boyunca öğrendiğim şey şu: delegasyonla tamamen sorumluluktan feragat etmek arasında çok büyük bir fark var. İnsanlar çoğu zaman akıllıca bir dış kaynak kullanımı yaptıklarını sanıyorlar. Oysa aslında kendi finansal hayatlarından çekiliyorlar. Paranızla ilgili kararları tamamen bir başkasına bıraktığınızda, onun sizin için doğru kararı vereceğini, sizin en iyi çıkarınızı düşüneceğini ve ne istediğinizi sihirli bir şekilde anlayacağını varsayıyorsunuz. Bu büyük bir yanılgıdır. Sorun şu ki, hiçbir danışman, muhasebeci veya arkadaşınız sizin yerinize yaşamınızı yaşayamaz. Sizin derin para korkularınızı, uzun vadeli hedeflerinizi, yapmaya hazır olduğunuz fedakarlıkları veya yaşam önceliklerinizi bilemezler. Finansal güvenliğinizin sizin için ne anlama geldiğini kimse sizin kadar bilemez. Finansal hayatınızdan koptuğunuzda ne olur? Öncelikle bilgi kaybedersiniz, sonra özgüveninizi kaybedersiniz. Para, sanki başınıza gelen gizemli bir olaymış gibi görünür ve kontrolün sizde olmadığını düşünmeye başlarsınız. Kendinizi finansal olarak başkalarının yönettiği bir konumda bulabilirsiniz. Oysa gerçek kontrol her zaman sizin elinizde olmalıdır. Bu demek değil ki dışarıdan yardım almak yanlış. Bazı görevleri devretmek ya da uzmanlardan destek almak elbette faydalıdır. Ama her zaman ne olduğunu, ne zaman olduğunu ve sizin için ne anlama geldiğini bilmelisiniz. Finansal hayatınızın direksiyonunda siz olmalısınız. Başkaları sadece size rehberlik edebilir. Sizin yerinize karar veremez. İkinci ifade. Para benim için önemli değil. Biri bunu söylediğinde, sanki paraya önem vermek yüzeysel veya aşağılayıcı bir davranışmış gibi bir izlenim bırakıyor. Aslında çoğu zaman bu sadece paradan kaçınmayı ve ilgisizliği örtbas eder. Gerçekte söylemek istediği şu olabilir: Bununla uğraşmak istemiyorum, bu yüzden önemli değilmiş gibi davranacağım.
Acı ama gerçek. Para önemlidir. Para doğrudan mutluluk satın almasa da özgürlük, seçenek ve güvenlik sağlar. Hayatınızın nasıl şekilleneceğini belirleyen en önemli faktörlerden biridir. Para, beklenmedik durumlarla başa çıkmanıza, sevdiklerinize yardımcı olmanıza ve yaşamınızı sınırlayabilecek engelleri ortadan kaldırmanıza yardımcı olur. Parayı görmezden gelmek asil bir duruş değildir. Aslında sizi riske atar. Eğer para yönetimini ihmal ederseniz daha az seçeneğiniz olur, daha fazla stres yaşarsınız ve istediğiniz hayatı yaşama kapasiteniz düşer. Para takıntınız olmak zorunda değil ama ona dikkat etmek hayat kalitenizi artırır. Çünkü paranızı ne kadar iyi yönetirseniz onu o kadar az düşünmek zorunda kalırsınız ve enerjinizi gerçekten önemli olan şeylere odaklanabilirsiniz. Bir dahaki sefere para benim için önemli değil dediğinizde bunu farklı ve güçlendirici bir şekilde söyleyebilirsiniz. Para benim için önemli. Hayatımı istediğim gibi yaşamak için onu nasıl kullanabilirim? Bu küçük değişim hem bilinçli seçimler yapmanızı sağlar hem de finansal hayatınızın kontrolünü elinize almanıza yardımcı olur. Üçüncü ifade. Ben bunda kötüyüm. Parayla ilgili en yaygın ve tehlikeli ifadelerden biri bu. Birçok insan, ben finansal konularda hiç iyi olamadım dediğinde aslında kendine denemekten vazgeçmek için izin veriyor. Bu, yeni bir şey öğrenmenin getireceği rahatsızlıktan kaçınmak için kullanılan bir sorumluluktan kaçış yolu gibi. Ancak buna izin verdiğinizde olduğunuz yerde kalır ve gelişiminizi engellersiniz. Buna bir örnek olarak sabit zihniyet yapısını gösterebiliriz. Sabit zihniyete sahip kişiler yeteneklerin değişmez olduğuna inanırlar. Ve araştırmalar bu kişilerin öğrenmeye ve çabaya açık olanlara göre genellikle daha az ilerlediğini gösteriyor. Oysa finansal yönetim doğuştan gelen gizemli bir yetenek değildir. Araba kullanmak, yemek yapmak veya bisiklet binmek gibi öğrenilebilir bir beceridir. Kimse bileşik faizi, vergi avantajlı tasarruf yöntemlerini veya yatırım araçlarını doğuştan bilmez. Başarılı olan kişiler sadece öğrenmeye karar verir ve rahatsız hissetseler bile devam ederler. Dolayısıyla kendinize sürekli ben para işlerinde kötüyüm diyorsanız bunu her seferinde ben para hakkında öğreniyorum, daha yeni başlıyorum diye değiştirin. Bu küçük değişim sizi kapalı bir döngüden çıkarır ve yeni fırsatları açar. Araştırmalar gösteriyor ki bir şeyde gelişebileceğine inanan insanların gerçekten gelişme olasılığı çok daha yüksektir. Artık kendinize ben bunda kötüyüm demeyin. Finansal konuları anlamak, yeni skill'ler öğrenmek veya büyük kararlar almak için gerekli araçlar elinizde. Tek şart denemeye istekli olmanız.
Dördüncü ifade. Artık çok geç. Birisi artık çok geç dediğinde aslında şunu söylüyor. Keşke daha önce başlasaydım, başlamadığım için artık vazgeçiyorum. Bu düşünce sizi duraklatır. Sahip olduğunuz zamanı değerlendirebileceğiniz fırsatları görmezden gelirsiniz ve muhtemelen hiçbir şey yapmazsınız. En zor ve trajik kısmı da budur. Zaman, servet oluşturmanın sadece bir parçası değil. Diğer iki önemli faktörse ne kadar katkıda bulunduğunuz ve bunu ne kadar tutarlı yaptığınız. İşin güzel tarafı da bu tamamen sizin kontrolünüzde. İster 30'lu yaşlarda, ister 60'lı yaşlarda başlayın, hala sağlam bir finansal özgürlüğe ulaşmak mümkün. Başarının sırrı, zamanı uzun kullanmak değil, bilinçli ve istikrarlı adımlar atmaktır. En büyük hata geç başlamak diyemeyiz. Asıl hata hiç başlamamaktır. Artık çok geç demek yerine, kalan yıllarda ne yapabilirim diye düşünün. Paranızı hala akıllıca yönetebilir, eksikleri kapatabilir ve hedeflerinize yaklaşabilirsiniz. Başlamak için geç değil. Önemli olan harekete geçmektir. Beşinci ifade. Bunu karşılayamam. Bu ifade finansal hayatımızda en sık duyduğum ve çoğu zaman yanlış anlaşılan ifadedir. Bunu karşılayamam dediğinizde sanki para veya parasızlık tamamen kararlarınızı kontrol ediyormuş gibi bir izlenim verir. Ama çoğu zaman gerçek şu. Şu anda paramı buraya harcamak istemiyorum. Bunu karşılayamam demek sizi kurban moduna sokar. Dışsal koşulları suçlarsınız ve kontrol sizde olmadığını hissedersiniz. Bunun yerine, şu anda bu benim için öncelik değil, deyin. Bu küçük değişim, kontrolü yeniden elinize almanızı sağlar ve kararlarınızın sorumluluğunu üstlenmenizi zorunlu kılar. Başta biraz rahatsız edici gelebilir. Çünkü harcamalarınız gerçekten değer verdiğiniz şeylerle uyumlu olup olmadığını sorgulamanızı gerektirir. Mesela şöyle düşünün. Yatırım yapacak param yok diyorsunuz ama aynı dönemde son model yeni bir telefon alıyorsunuz. Asıl sorun paranın yetersizliği değil, yatırımın şu anda sizin için öncelik olmamasıdır. Bu farkındalık, para kararlarınızı yaşam hedeflerinizle uyumlu hale getirmek için atacağınız adımların temelini oluşturur. Artık seçimlerinizin farkında olarak finansal hedeflerinize daha bilinçli bir şekilde yaklaşabilirsiniz. Bunlar, insanların parayla ilgili sıklıkla söylediği ve finansal ilerlemelerini engelleyen 5 yaygın ifadedir. Son 24 saat içinde kendinizi bu ifadelerden birini söylerken bulduysanız, ne söylediğinizi fark edin ve bunu gelecekte nasıl değiştirebileceğinizi planlayın. Konuştuğunuz dil ve kendinize söyledikleriniz düşündüğünüzden çok daha fazlasını etkiler. Bu farkındalık, atacağınız adımlar için güçlü bir başlangıç noktası olabilir. Eğer bu videoyu faydalı bulduysanız beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.